Nerede? Hadi çabuk getir bakalım.
Ee, hani kelebekli olan bir şey var ya, içinde güzel oyuncaklar var.
Nerede? Kelebekli olan ne ki o? Evet arkadaşlar, Rüzgar'ın babası küçük böcekleri aldı. Evet.
Anne çok değişik bir şey göstereceğim.
Rüzgar da sakladı hepsini.
Böyle açıyor muyuz?
Öyle açmıyoruz. Direkt çekiyoruz yukarıya doğru değil mi? Evet işte öyle. Çok... <gasps> Her yer böcek oldu.
Kaya bile var.
Bu kaya mı? Evet ya, şuna bakın.
Bu da ağaçlar.
Ağaçlar. Hadi koyalım bakalım, bir dizelim nasıl olacak.
Ben bunların ismini bilmiyorum. Bunu biliyorum. Bu uğur böceği.
Bakayım uğur böceğine.
Bu uğur, uğur böceği.
Ver bakayım uğur böceğini. Aha, çok güzel, çok tatlı bir uğur böceği bu.
Bu uğur böceği.
Evet.
Bu sinek.
Sinek.
Bu akrep. Bu gergedan böceği.
Akrep. Gergedan böceği.
Bu da örüm, örümcek nerede?
Örümcek nerede? Örümcek burada işte. Yo, bu örümcek değil, bu karınca. Örümcek nerede? Örümcek, örümcek. Aa, örümcek yok. Örümceği nereye koyduk?
Aa, örümcek burada.
Aa, bulduk işte örümceği.
Örüm, örümcek. Bir de çekirge.
Tamam. Tamam. Niye o tarafa koyuyorsun? Biz orada görmüyoruz ki.
Karınca. Bunların adını bilmiyorum. Yusufçuk.
Evet.
Bunun kelebek.
Yeşil olan, yeşil olan, yeşil olan peygamber devesi.
İşte bu pegamandı.
Peygamber devesi. Gri olan, gri olan
Ee, nerede kapı? Bak bu da begamar devesi.
peygamber devesi, evet.
Begamar de
Peygamber devesi. <laughs>
Megavar devesi, megavar devesi.
P ile anneciğim, peygamber.
Peygamber.
Evet, peygamber devesi. Çok güzel.
Bak burada da aynısı var.
Evet, en üstte de onu koymuşlar değil mi? Çok güzel. Hadi getir ama sen hepsini aldın yanına koydun. Ben hiçbirini göremiyorum ki şu an.
Sinek
Evet, karınca.
ve karınca, gergedan böceği, kelebek, uğur böceği, örümcek ve e, çekirge, bir de akrep, bir de sinek, bir de Yusufcuk.
<laughs> Evet, şimdi dur şunu boşaltalım.
Şimdi ben buraya, anne ben burada bir tane orman yapacağım.
Şuraya koy bakalım bir. Tamam, gel bak, yeşillik de yaptım ben buraya. Taşı da getirelim, şöyle koyalım. Hadi şimdi bütün hayvanları diz üstüne şu böceklerimizi.
Taş.
Ne dersin?
Şöyle.
Şöyle, evet. Ama taş arkada kaldı.
Aşağıda.
Taş gözükmüyor.
Böyle.
Evet, tamam, güzel.
Şimdi kelebek.
Evet. Ke- Ay, bu kelebek çok güzelmiş. Ya şuna bakın.
Anne, ormanda örümcekler bile olur.
Örümcekler bile olur. Evet. Bu
Anne hayatta gergedan böceği var mı?
var tabii ki de anneciğim.
Bir de şey var mı? Akrep de var gerçekten.
Tabii ki de akrep de var.
Ama ben akrepten çok korkuyorum.
Gerçeğinden evet, ben de korkarım. Çünkü gerçeği biraz tehlikeli olabilir değil mi?
Evet ama oyuncakları tatlı.
Evet, oyuncakları tatlı.
Anne bak. Bak şimdi bak.
Neye bak? <gasps> Evet, bizim kocaman bir lav akrebimiz var ve bu da onun arkadaşı mı?
Yavrusu.
Yavrusu mu ya? Yavrusu. Ne varmış şimdi bizim burada?
Ama bu bu Saldırınca hepsi hepsi saldırır.
Getir bakalım. Evet, ben koyayım şöyle. <gasps> Ay çok tatlı.
Bak anne hep hepsi saldırınca akrebin annesi gelecek.
Söyle bebeğim. Tamam dur, önce bir böceklerimizi yerleştirelim. <gasps> İşte bu böyle.
Bunun adı neydi unuttum.
Peygamber devesi. Onun adı güve.
Güve.
Güve yani kelebeğin bir farklı türü.
Ha, güve bunun kelebeğin arkadaşı.
Evet. Yani sayılır, arkadaşı sayılır. Hadi koy bakalım. Evet çok güzel. Ya şöyle bana döndürsene, ben buradayım.
Anne bir tane de şey olsun bak bu.
Oho. Böyle. Aa güve.
Anne uğur böceği örümcek bunun üstünde olsun.
Evet. Durmuyor ki ama anneciğim hiçbiri orada.
Ama buradan.
<laughs> Hiçbiri durmuyor. Hadi ötekilerini de koy bakalım bir.
Ama ben durduracağım.
Ama durmuyorlar. Niye hadi diyorsun ki? Hadi koy diğerlerini koy. Diğerlerini de getir. Ben de dur şunu koyayım. Şuraya koyayım şunu. Evet.
O da efendim mi?
Hı hı.
O da yardım eder mi şey mi?
Evet. Evet. Şimdi ne koyuyoruz?
Korkunç.
<gasps> Akrep geldi. Akrep. Sana bak, şuna bak ya. O ne? Ne o?
Çekirge.
Çekirge. Baba çekirgeden çok korkar biliyor musun?
Neden?
Bilmem. Hiçbir hayvandan, hiçbir böcekten korkmaz ama çekirgeden çok korkuyor.
Ben korkmam.
Aferin benim oğlum.
Yavrusundan korkmam.
Evet, büyüğünden de korkmayız.
Aslında ben biraz sana korktum biraz.
<laughs> Korkma, korkulacak bir şey yok.
Ama böyle zıplarken uçtu ya.
Evet, çünkü kanatları var, uçuyor. Koy bakalım.
Bu da bana da bir korkutucu ama böyle uçar.
Evet, o da neydi?
Yusufçuk.
Evet, o da tatlı mı tatlı Yusufçuk. Koy bakalım Yusufçuğu da.
Bak böyle mi uçuyor?
Evet, öyle uçuyor.
Kelebek de öyle uçuyor.
Evet, kelebek de öyle uçar, sinek de öyle uçar. Hepsi öyle uçar. Kanatlarını çırparak uçuyorlar anneciğim bunlar. Çok güzel oldu.
Anne sinek.
Evet.
Aslında ee, bu ne? Sivrisinek mi?
Yok, o kara sinek.
Bayağı sivrisinek mi?
Ya o bilemedim onu, ver bakayım bir. Bu da şey değil ya. Bu da şey böyle kara sineklerin bir farklısı, böyle arkası yeşil olanlardan var. Sanırım bu da o anneciğim, anlamadım ben de tam olarak. Bunu da böyle koyalım. Başka neyimiz var? Oo, karınca, karınca, işçi karınca. Karıncalar çok çalışır biliyor musun? Aa, çok güzel oldu.
Anne karıncalar nasıl çalışır?
Karıncalar bütün bir yaz boyunca yuvalarına yiyecek götürürler. Kışın çünkü çok yağmur yağdığından dolayı dışarı fazla çıkmazlar ve o biriktirdikleri yemekleri yiyorlarmış anneciğim.
Anne şimdi savaş başlıyor.
Ne savaş mı yapıyorsunuz? Dur bakalım ya, çok güzeller.
Evet hemen bunu hemen akrepi öldürüyor. Annesi gelecek.
Annesi mi geldi? Ha, bunların hepsi akrebe karşı mı?
Hı Şimdi ailesi geldi.
Tamam. Hepsi akrebe karşı. <gasps> Kaçın, annesi geldi. Kaçın, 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 kaçın. <laughs> Kaçtılar. Hepsi kaçtı.
Ormanda hiçbir şey, ormanda hiçbir şey kalmadı.
Evet, hepsi kaçtı gitti ya korkudan.
Bugün o, efendim de korkup da kaçtılar hepsi.
Evet, hepsi korkup kaçtı. Çok güzel oldu. Anne gelince herkes kaçıyor değil mi?
Evet aslında o korkunç değil.
Değil mi?
Bak ne yapacak.
Ne yapacak? Aa, ağacı mı zehirliyor? Ne yapıyor? <laughs> Evet, çok güzel anneciğim oyuncakların, yeni böceklerimiz de evimize hayırlı olsun. Dinozorlarımızdan sonra küçük küçük şimdi böceklerimiz geldi. Sırada ne var bilmiyorum bile, sürüngenlere geçeceğiz herhalde.
Evet.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakal Rüzgar.
Bay bay. Bay bay.